Evet, ses var mı? Maşallah. Sayın Bakanım, kıymetli milletvekillerim, değerli Büyükşehir Belediye Başkanım, kıymetli ilçe başkanlarımız, ilçe belediye başkanlarımız, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, kıymetli meclis üyelerimiz, mahalle başkanlarımız, kıymetli muhtarlarımız, şu an aramızda bulunan Ak davamızın ak gönülleri, ak neferleri, hepiniz Kurban Bayramı münasebetiyle bir araya geldiğimiz bayramlaşma programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün bizleri yalnız bırakmayan değerli basın mensuplarımıza da teşekkür ediyoruz. Bu yoğunluk, bu bereket elhamdülillah burada yalnız kalmış, mahzun kalmış, kimsesi olmayan teşkilatlar gibi değil. Elhamdülillah her mahalleden, her ilçeden, her köyden dostlarımızı burada gördüğümüz, hatta belki burada olamayıp da şehir dışında sıla-i rahimine giden, müsaade alan da binlerce teşkilat mensubumuzun var olduğu bugünü bizlere nasip eden Rabbimize hamdolsun. Tabi mübarek günlerdeyiz. Arefe günü bu bayramlaşmanın ardından inşallah Rabbim Kurban Bayramımızı yapacağımız ibadetlerimizde kabul buyursun. Ak davamızın ak neferleriyle Rabbim nice nice bayramları inşallah nasip etsin. Bu sıcakta, bu kalabalıkta ne kadar çadır da olsa şunu görüyoruz ki kalabalıklar yetmiyor. Değerli protokolümüz buradalar. Sağ olsunlar. Bizleri hiçbir bayramlaşmada yalnız bırakmıyorlar. Bu arada aramızda olamayan Genel Başkan Vekilimiz Mustafa Elitaş Bakanımızın da selamlarını iletiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın Kayseri'ye selamlarını iletiyoruz. Herkese, hepinize iyi bayramlar diliyoruz. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Konuşmaları için İl Başkanımız Sayın Hüseyin Okandan'a çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli konuklarımız, konuşmalarını yapmak üzere Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Sayın Memduh Büyükkılıç'ın kürsü teşriflerini arz ederim.
Çok değerli bakanım, kıymetli il başkanım, değerli milletvekillerimiz, değerli il yönetimindeki kardeşlerim, ilçe başkanlarımız, belediye başkanı kardeşlerim, kadın kollarımız, gençlik kollarımız elhamdülillah teşkilatımız çok güçlü, diri ve hakikaten birbirinden kıymetli. Dava arkadaşlarım, gönüldaşlarım, yol arkadaşlarım diyelim ve burada böylece sayma faslını noktalayalım, yoksa ihmal ettiklerimiz de olabilir o açıdan. Bu arada kıymetli hemşehrilerim, ben de Kurban Bayramınızı tebrik ediyorum. Huzur içerisinde inşallah daha nice bayramlara erişmenizi temenni ediyorum. Elbette bu bayram hepimiz için sorumluluk gerektiren, zahmet boyutu da olan bir bayram. Gerek trafik kurallarına uyma bağlamında, gerek kabir ziyaretleri bağlamında, gerekse kurban kesimi sürecinde atıkların muhafazası ya da ihtiyaç sahiplerine ulaştırma açısından her birimizin dikkat etmesi gereken bir bayram. İnşallah bu anlayış içerisinde bu bayramımızı da huzur içerisinde geçireceğimize inanıyorum. Teşkilatlarımız, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yol arkadaşları, dava arkadaşları, gönüldaşları olarak birlikte olmak, onun yanında olmak her birimiz için bir onur olsa gerek. Ben bu vesileyle tekrar bayramımızı tebrik ediyorum. Kadın kollarımız, iyi ki varsınız diyorum. Gençlik kollarımız, her birinizi bağrıma basıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Hayırlı bayramlar diliyorum.
Konuşmaları için Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Sayın Memduh Büyükkılıç'a çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli konuklarımız, konuşmalarını yapmak üzere Milletvekilimiz Sayın Bayar Özsoy'un kürsü teşriflerini arz ederim.
Çok kıymetli bakanım, çok kıymetli milletvekillerim, çok kıymetli il başkanım, çok kıymetli ilçe başkanlarım, belediye başkanlarımız, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, çok kıymetli dava arkadaşlarım, çok kıymetli hemşerilerim, ben de hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arifemiz mübarek olsun. İnşallah kazasız, belasız, hayırla Kurban Bayramı'nı hep beraber kutlarız, yad ederiz inşallah. Bundan sonraki hayatımızda da her şey bayram gibi olsun diyorum. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Konuşmaları için Milletvekilimiz Sayın Bayar Özsoy'a çok teşekkür ediyoruz ve konuşmalarını yapmak üzere Milletvekilimiz Sayın Murat Cahit Cıngı'nın kürsü teşriflerini arz ederim.
Sayın Bakanım, teşkilatımızın değerli mensupları, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Allah bu güzel günleri aynı ülkemizde yaşandığı gibi Filistin için, Myanmar için, Doğu Türkistan'daki soydaşlarımız için de kurtuluşa, hayra, berekete, güzelliğe vesile kılsın. Hac yapan ve bugün Arafat'ta olan değerli müminlerimize sağ salim memleketlerine, yurtlarına dönmeleri nasip etsin. İnşallah önümüzdeki yıllar şu anda zulüm gören toplumların da ülkemizdeki gibi, bizler gibi heyecanla, keyifle, mutlulukla, aileleriyle, sevdikleriyle beraber güzel günleri idrak edecekleri bayramlar olsun. Bu vesileyle hepinize saygılar sunuyor, bayramınızı tebrik ediyorum.
Konuşmaları için Milletvekilimiz Sayın Murat Cahit Cıngı'ya çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli konuklarımız, konuşmalarını yapmak üzere Milletvekilimiz Sayın Şaban Çopuroğlu'nun kürsü teşriflerini arz ediyoruz.
Sayın Bakanım, kıymetli milletvekillerimiz, değerli belediye başkanlarımız, ben benden önceki konuşmacıların konuştuklarına katılıyorum. Hepinize hayırlı bayramlar diliyorum.
Konuşmalar için Milletvekilimiz Sayın Şaban Çopuroğlu'na çok teşekkür ediyoruz ve konuşmalarını yapmak üzere Milletvekilimiz Sayın Ayşe Böhürler'in kürsüyü teşriflerini arz ederim.
Kıymetli dava arkadaşlarım, hepinizin bayramını kutluyorum. Bugün Haç'ta, vakfede, Arafat'ta vakfe duran bütün dostlarımızın, bütün Müslümanların dualarının kabul olmasını temenni ediyorum. İnşallah Gazze'de kurtuluş için, ateşkes için, Müslüman ümmetin felahı için dualarımız bugün bizim de onlarla birlikte olacak. Ben buradan bulunacağım. Biliyorsunuz kurban zahmetli bir ay. Bu zahmetli ayda hanımların yükü evde biraz fazla oluyor. Hem misafir ağırlamakta hem ikramlıklarda. Kurban hürmetine efendim, bu bayram hürmetine eşlerinize daha çok yardımcı olun diyorum. Hepinize hayırlı bayramlar diliyorum.
Konuşmalar için Milletvekilimiz Sayın Ayşe Böhürler'e çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli konuklarımız, konuşmalarını yapmak üzere AK Parti Merkez Karar Yönetim Kurulu üyesi ve Milletvekilimiz Sayın Dursun Ataş'ın kürsü teşriflerini arz ederim.
Sayın Bakanım, kıymetli milletvekillerim, değerli il başkanım, Büyükşehir Belediye Başkanımız, ilçe belediye başkanlarım, ilçe başkanlarımız, AK Parti ilçe başkanlarım, değerli gençlik kolları ve kadın kolları başkanlarımız ve teşkilatları, çok kıymetli AK Parti ailesi, hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum ve kucaklıyorum. Öncelikle Sayın Elitaş Bey'in, Genel Başkan Vekilimizin selamlarını ben size iletmek istiyorum. Kendileri aradılar, aramızda bulunamamaktan üzüntülü olduklarını, başka programdan dolayı burada bulunamayacaklarını ve sizlerin bayramını kutladıklarını ve selamlarını iletmemi istediler. Üzerimde kalmasın, selamını sizlere iletiyorum. Evet, bugün yine bir bayram kutluyoruz. Birlik beraberlik içerisinde, huzur şehri Kayseri'de, huzur içerisinde hep birlikte bir bayram kutluyoruz. Diğer bayramdan bu bayrama bütün teşkilatlarımız, ana kademeden alt kademelere kadar herkes yoğun bir çalışma içerisinde yoğun bir günler geçirdik ve bakanlarımızı ağırladık ve bundan sonra da ağırlamaya devam edeceğiz. Değerli bakanlarımız geldiler, Kayseri'de birçok hizmetin sözünü verdiler, açılışlarını yaptılar, gittiler ve Kayseri için hep birlikte el ele verdik, çalışıyoruz. Ülkemiz için hep birlikte el ele verdik, çalışıyoruz ve huzur içerisinde görevlerimizi yapmanın huzuruyla da Allah'ım hepimizi bu bayrama kavuşturdu. İnşallah bundan sonraki süreçte de nice bayramlara tüm İslam alemini, Türk alemini Ağız tadıyla bayramlara kavuştursun diyorum. Hepinizin dualarının kabul olmasını, bu huzur şehri Kayseri'de huzurumuz kaçmadan, huzurumuzu kaçırmama görevi de zaten iktidar olarak bize ait. İnşallah nice bayramları birlikte kutlamayı diliyorum. Hepinizin bayramını tekrar kutluyorum. Allah'a emanet olun.
Konuşmaları için AK Parti Merkez Karar Yönetim Kurulu üyesi ve Milletvekilimiz Sayın Dursun Ataş'a çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli konuklarımız, konuşmalarını yapmak üzere önceki dönem Milli Savunma Bakanımız, Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Savunma Komisyon Başkanımız ve Milletvekilimiz Sayın Hulusi Akar'ın kürsü teşriflerini arz ederim.
Haber ya, özlettin kendini ha. Çok değerli hemşehrilerim, çok değerli kardeşlerim, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepinize hayırlı arifeler diliyorum. Burada milletvekili grubu orada maşallah efendim meclisi oraya getirdiler. Orada kendi aralarında kaynatıyorlar devamlı. Değerlendirmeler yapıyorlar, notlar alıyorlar. Eleştirilerde bulunuyorlar. En çok da Şaban Bey eleştiriyor. Efendim 4 diyor, 6 diyor, doğrusunu söyleyin diyor. Evet, gerçeklerden bahsediyorlar. Sağ olsunlar, var olsunlar. Arkadaşlarım gerçekten bugün burada biraz önce Sayın İl Başkanımızın da belirttiği gibi şöyle coşkulu bir şekilde insanların toplanması, bir araya gelmesi, bu konudaki bizim partimizle olan ilişkimizi, il başkanımızla olan ilişkimizi göstermesi bakımından son derece önemli, son derece değerli. Dolayısıyla hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sağ olun, var olun. Bu arife günleri, akabinde geleceğimiz, yaşayacağımız bayram günleri, bunlar önemli günler arkadaşlar. Kayserimizin de, bütün şehirlerimizin, bütün milletimizin kendine göre gelenekleri, görenekleri, ananeleri var. Bunları yaşatmamız lazım. Bunların başında mezar ziyaretleri geliyor, işte dostların ziyareti geliyor, telefonlaşma, mektuplaşma, kartlaşma. Yani bunları mutlaka sürdürmemiz lazım, bunları mutlaka geliştirmemiz lazım ve özellikle biz yaşlardan ziyade evlatlarımıza, torunlarımıza, tosunlarımıza, gençlerimize bunları öğretmemiz lazım. Eğer bunlar olmazsa sadece kanunlarla, sadece farzla, sünnetle bir yere varmamız mümkün değil. Gelenekleri, görenekleri, adetleri mutlaka yaşamamız lazım, yaşatmamız lazım. Ve gençlerimize de bunları yaşayarak, yaşatarak, göstererek, elinden tutup sabah işte bayram namazından başlayın, mezar ziyaretine devam edin. Efendim evde işte biraz önce mevzu oldu orada. Kayseri'de benim bildiğim, bilmediğim bir şey varsa Şaban Bey söylesin. Bütün Kayseri'de sabahları burada nohut yahni pişirilir. Efendim pilavla beraber. Dolayısıyla bunu yabana atmamak lazım. Bu böyle basit gibi görünen bu gelenek ve görenekler bizi millet yapıyor, bizi toplum yapıyor, bizi efendim aynı şehrin insanları yapıyor, bizi hemşeri yapıyor. Küçük büyük demeden burada yapılması gereken ne varsa bunları gerçekten özellikle gençler için arkadaşlarım. Biz kalkıyoruz sabahın köründe tamam namazdı, niyazdı, mezar ziyareti bunlar bize kolay geliyor. O önemli değil. Önemli de ondan daha da önemlisi gençlerimize bunların öğretilmesi lazım, gösterilmesi lazım. Bunun için de diyoruz ki 4-12 yaş arasındaki eğitimin çok önemli olduğunu.
Dört hep beraber el ele verip çalışmamız lazım. Bizler tarihimizden aldığımız değer istikametinde yaptığımız çalışmalar hayatımızın akışı içinde biz hiç kimsenin dini, mezhebine, etnik kökenine bakmadık. Bizim için önemli olan insan. İnsan yaşar ki devlet yaşasın diyoruz. Biz her yapılanı severiz, adamdan ötürü. Birliğimizi, beraberliğimizi her vesileyle takip edeceğiz, güçlendireceğiz, kuvvetlendireceğiz, tek yumruk yürek olacağız. Biz böyle olduğumuz takdirde yenemeyeceğimiz, aşamayacağımız, yapamayacağımız görev yok. Şu anda etrafımıza baktığımızda güneyde artık kan denizi oldu. Gazze, Filistin kan deryası oldu. Efendim şeyleri ediyorsunuz. Onun için yani oradaki katliamı, oradaki efendim yaşanan zulmü, cehennemi görün ve gösterin arkadaşlarım. Orada şimdi ekmek yok, su yok. Şimdi bizim burada beğenmediğimiz, sahip olduğumuz zaman farkında dahi olmadığımız su yok, su. Bakın burada su var. Bunun farkında bile değiliz. Ekmek yok. Ekmek yok. İnsanlar bu devirde 2025'te açlıktan ölüyor. Bunları görmemiz lazım, duymamız lazım. Bunun için arkadaşlarım mutlaka bir şeyler söylemek lazım. Mutlaka bir şeyler yapmak lazım. Bunun farkında olmamız lazım. Diğer taraftan Rusya-Ukrayna savaşı devam ediyor. Diğer taraftan Balkanlarda, Kafkaslar'da, Orta Doğu'da ciddi gerilimler var. Ne zaman ne olacağı belli değil. Onun için bizim güçlü olmamız lazım. Güçlü olmak demek sadece topla, tüfekle, silahla olmuyor. Milli birlik ve beraberliğimizin olması lazım. Bunun için de birbirimizi sevmemiz, saymamız lazım. Bu bayram günlerini bu birliğimize, beraberliğimize katkı sağlamak için bir vesile kabul etmek lazım. Birbirimize sarılmak lazım. Kırgınlıkları, dargınlıkları, küskünlükleri mutlaka gidermek lazım. İçimize bir şey kalmasın. Söyleyin. Söyleyin ve problemlerimizi çözelim arkadaşlarım. Bir ve beraber yaşadığımız sürece Allah'ın izniyle bizim gerçekten büyük ve güçlü Türkiye için ilerlememize hiçbir engel yok. Terörsüz Türkiye. Terörsüz Türkiye dediği zaman bazı tereddütler var. Sayın Cumhurbaşkanımızın, Sayın Devlet Bahçeli'nin, Genel Başkanımızın ortaya koyduğu bir devletin iradesi var. Devletin iradesi var. Örgütü feshet, silahını bırak.
Şimdi bu istikamette ilerliyoruz. Bunu yaparken de hiçbir zaman biz terörü unutmadık, teröristi unutmadık. Terörü de unutmayacağız, teröristi unutmayacağız. Fakat ülkemizin bu 40 yıllık, 50 yıllık başına musallat olan bu beladan, terörden kurtaracağız. Sahada, sahada, masada, masada. Bunun için gayret gösteriyoruz. Ve inşallah Allah'ın izniyle sizlerin sevgisi, güven ve duasını aldığımız ilhamla bunu başaracağız. Ve bu terör bittikten sonra da inşallah her şey otoban büyük ve güçlü
Lütfen biraz daha geriye gidelim.
Ha, şuraya.
Evet, güzel. Keşke gelseydiniz siz de.
Saatçi zamanı.
Yiğidim şuradan bir fotoğraf.